Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir Trendyolmilla alışverişimle karşınızdayım. Geçen sefer çektiğim çok sevildi, çok beğenildi ama bazı kıyafetleri çok iyi giyemediğimi fark ettim. Yani daha doğrusu yarım gösterdiğimi fark ettim. O yüzden şimdi farklı bir yöntemle editlemeyi deneyeceğim. Umarım bunu beğenirsiniz. Neyse, çok fazla uzatmadan başlamak istiyorum. Trendyol'dan aldığım 9-11 Mart indiriminden aldığım paketim geldi. Dün geldi ama bugün çekmek için bekledim. Açmadım. Kesinlikle açmadım. Arkası falan bantlı falan değil. Açmadım yani. Ne olduğunu tabii ki biliyorum içinde. Güzel parçalar aldığımı inanıyorum. Şimdi beraber açacağız bunu. Bunun dışında ben Trendyolmilla dışında bir de ufak bir baget çanta aldım. İlk önce çantadan başlayalım isterseniz ya. Evet, daha mantıklı olur. Bu ayrı gelmişti. Bu ne diye falan düşündüm ben bir ara. Sonra bunun çanta olduğunu anladım açınca tabii ki. Ama yine de içine falan boşaltmadım. Size göstermek için. Böyle kısa bir kulbu var. Ben bunu 24 liraya aldım. Bir de böyle uzun bir zinciri var. Bunu hem böyle yandan asabilirsiniz. Kullanmak isterseniz. Evet, uçları şöyle takmak için kısa bir kulbu var. Ve şöyle takacağız. Deneyelim bakalım. Bunun gözü falan yok. Böyle tek fermuarlı. Fermuarı kötü gelen falan olmuş. Bakalım bizimki nasıl. Açarken iyiydi de. Pardon. Fermuarı falan bozuk gelen olmuş yorumlarda ama yine de güvendim. Öyle birkaç kişi yazmıştı. Çok güzel bence. Her şeyle takılır. Kibar bir şeymiş. Evet, bunu hangi mağazadan aldım hatırlamıyorum inanın ki. Diğerleri Trendyolmilla ama bunların zaten hepsinin linkini ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Beğendiğiniz bir şey varsa koleksiyon kaydet yaparsınız. Sonra alırsınız. Nasıl istiyorsanız, canınız ne istiyorsa. Kankalar, şimdi bunu bir açalım. Bu arada biraz sesim kısık. Burnumun kenarları yara olmuş ama olsun. Şimdi neler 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 gelmiş bakalım. Döküyoruz. En sevdiğim kısım diyebilirim. Arkadaşlar, öncelikle herkeste olan, hatta 2 saniye içinde stoklarının tükendiği bir gömlek aldım. Aslında ben bunu lilasını alacaktım ama lilayı daha ilk gün, ilk saniyeden yani yok ettiler. 9 Mart indirimi 8 Mart akşamı başladı. Ben hemen alışveriş yaptım orada. Ama yine de stokları yakalayamadığım oldu yani. Şöyle bir kaz ayaklı gömlek aldım ama gerçekten çok kalın. Üzerimdeki kazakla aynı kalınlıkta, yani içine bir şey giyip, şuraları da çıt çıtı sanıyordum bu arada, gömlek gibiymiş.
Ben 36 beden aldım arkadaşlar. Bayağı salaş ve güzel. Şu altları dikilmemiş, böyle saçaklı, görebiliyorsunuzdur umarım. Yani dikilmiş de şu ileride bir dikiş atmışlar şöyle. Hani katlayıp falan yapmamışlar ama aşırı güzel duruyor. Kesinlikle alın ya, inanılmaz kalın. Böyle tam bu havalarda üstüne giy, altına bir pantolon giy. Çık yani. Muhteşem güzel. Ben bunun lilasını yakalayınca lilasını da alayım dur. Bayıldım, bayıldım ötesi. Muhteşem güzelmiş. Bunu yarın giyeriz hemen. Yıkar bugün. Şimdi arkadaşlar bir hata gerçekleşmiş. İki tane aynı pantolondan göndermişler bana. İki tane mi aldım acaba? Bir saniye bakalım hemen. Ay, resmen iki tane sipariş etmişim. Sıradaki çok güzel bir pantolon. Ya bunu aşırı görüyordum ben Instagram'da falan. Şöyle süs olarak bir cebi var. Şuradan dikişleri var. Kumaşı biraz ince gibi ama iç göstereceğini düşünmüyorum. Sadece çamaşır izi gösterirse gösterir. Onun da altına zaten bir göstermeyen bir şey giydiğin zaman sıkıntı olmaz. Gerçekten çok beğendim ya. Aşırı klas değil mi? Umarım bedeni de olacaktır. Bence bu da alınır yani her türlü. Bir yere giderken, bir nişana giderken, böyle biraz bir akşam yemeğine bir şeye giderken gerçekten çok güzel. Herkesin dolabında olmalı bence. Ay bayıldım. Bayıldım iki. Ama ben bundan iki tane almışım. <laughs> Ne alakaysa. Yanlışlıkla bastım herhalde. Bir tanesini göndereceğiz tabii ki. Niye boşuna para verelim yani? Krem pantolonun üstüne giyerim diye her yerde deli gibi gösterilen şu çıt çıtlı böyle zıbın tarzı şeyden aldım. Ay çok güzel bir kumaşı varmış gerçekten. Bir de böyle şuradan itibaren için gözükmesin diye içinde bir kat daha var şöyle. Gerçekten çok güzelmiş. Ben X small aldım. Bu beni mahvedebilir. Bilmiyorum. Biraz küçük gibi. Ama kolları çok geniş olduğu için yakası da şöyle sıfır olur büyük ihtimal. Ay çok beğendim. Boy olarak da çok rahat eder. Altı falan rahatsız etmez bence beni. Bakalım çıt çıtları nasıl. Şöyle plastik. Çok eskiden giyerdik biz. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Yaşım çıkacak lan ortaya. <laughs> Çok eskiden böyle atlet tarzı şeyler böyle satılırdı. Hatta böyle giymeye o kadar alışmıştım ki sonradan normal bir şey giydiğim zaman yazın falan alışamıyordum. Gerçekten çok havalı durmuyor mu bu fiyata? Aşırı kaliteli duruyor. Kesinlikle bence alınması gerek. Bunu da resmen krem pantolonun üstüne aldım. Üstüne giyerim diye. Şimdi bir de Çok satanlardan, Trendyolmilla çok satanlardan. Bu arada bunların hepsi Trendyolmilla zaten, tekrar tekrar söylememe gerek yok bence. Şöyle bir gömlek aldım. 34 beden ama gerçekten çok genişi, altı falan çok güzelmiş. Böyle her şeyin içine giyebilmek için. Zaten çok satanlara tıklayın, cart diye bu çıkıyor. <laughs> Gömlek kategorisinde. Benimki 34 beden. Yakası falan gayet güzelmiş. Her şeyle kombinleyebileceğim bir gömleğim yoktu. O yüzden bunu aldım. Tek taraflı bir cebi var. Rengi falan da güzel. Gömleği de çok beğendim. Sadece pantolondan iki tane nasıl sipariş veririm? Nasıl bir dikkatsizlik. Bu lila gömleğin peşinde koşarken oldu biliyorum. Şimdi en çok merak ettiğim kısma geldik. Heyecan dorukta. Deli gibi herkesin satın aldığı trench coat. Yani bunun bedenini yakalayamıyordum resmen. İnşallah bedenini de doğru almışımdır. Ay rengi çok güzel ya. Aşırı güzel. Ben 36 beden aldım bu arada. Aşırı güzel ya. Kumaşı falan da güzelmiş. Gerçekten çok beğendim. Biraz tabii uzun yani. Ama ben 1.65 boyundayım. Bana gayet güzel olur. Şimdi size bir kere düğmeleri de çok güzel. Trendyol'da bazı trench coatlar düğmeleri renkleriyle çok alakasızdı. O yüzden ona dikkat ederek aldım. Tam da mevsim yani. Şurada da bir tane gizli düğmesi varmış. Şimdi size içini göstereceğim. İçi de çok güzel değil mi? Bu tarz şeylerin içi bazen kötü oluyor. Bir de arkasını göstereyim. Arkasında da şöyle ek bir yer var. Sırtını daha güzel gösterebilmek için. Ve kemeri var tabii ki. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çok güzelmiş. Şuraları da metal, gümüş şeklinde. Şimdi bir de aldığım bir elbiseyi göstereceğim size. Şöyle kolları karpuz şeklinde.
Şurama falan gelir diye düşünüyorum. Yakası böyle V şeklinde, etekleri de hafif pileli gibi araları. Bunu da arkadaşımın nişanında giymek için sipariş ettim. Bunun toprak rengi falan vardı aslında ama dedim ki şimdi toprak rengi biraz iddialı mı olur? Bilemedim. O yüzden güzel de gel. Kumaşı da çok da ince değil yani. Sırtı da şöyle kapalı. Gayet usturuplu bir şekilde giyerim diye düşünüyorum. Belki şu siyah çantayla beraber. Üzerine belki bir kaban. Havaya bağlı olarak. Neyse bunu da şöyle atalım. Son olarak Trendyol'dan aldığım bir şey daha göstereceğim. Aslında ben bu odaya bu IKEA divanın üzerine asmak için şöyle bunu açtım. Çünkü çok küçük gelmiş ya. Bunu da iade etmek lazım. Şöyle küçük küçük panolar aldım. Bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. Büyük ihtimal iade edeceğim ama size de göstereyim dedim. Çünkü resimleri üzerindeki görseller yani neredeyse ilk defa görseldekilerle aynı. Sadece boyutlar sıkıntılı. Şöyle. Benim burada bir deve tabanım var odada. Onu da belki biliyorsunuzdur videoda gördüyseniz. Yani ona da uygun diyerekten düşünmüştüm. Çok güzeller ama çok küçükler be. Şunları biraz büyük yapsanıza. Şey böyle ben alırken işte masa o gün nasıl bir gafletteysem <laughs> iki pantolon aldığım gün işte. Bunların yanında 60'a 60 yazıyordu. Meğersem toplam bunlar böyle asıldığı zaman kapladığı alana 60'a 60 demişler. Ama çok güzeller ya. Keşke büyük olsalardı. Bilemedim. Bir de böyle yanında duvara yapıştırmak için. Çünkü arkasında hiçbir şey yok, dümdüz gördüğünüz gibi. Bunları herhalde sağlı sollu falan yapıştırıp duvara yapıştırmak için. Bir tane daha sipariş etmiştim. Sanırım o da küçük. O daha gelmedi ama onu da yatak odasında yatak başlığının üstüne asabilmek için istemiştim. Almıştım ama nasıl gelecek onu da bilmiyorum. Onu da daha sonra gösteririm artık size. Böyle bunu da koyarım. Belki hani mekanı küçük olan biri için uygundur. Aslında böyle çok güzel tatlışko bir arka plan bile olurmuş bundan da. Gördüğünüz gibi benim arka planım biraz karışık. Neyse. Bugünlük de buraya kadar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Umarım güzel gösterebilmişimdir bu sefer. Ne dersiniz? Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.